M dokuz Royal Pass tanıtım videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Birlikte M dokuz sezonunda neler bizlere verilecek, bunları hep birlikte bir inceleyelim. Kong Prime. İlkel Yadigar Kar doksan sekiz, Kadim Hatıra Bizon, Kadim Hatıra M iki yüz kırk dokuz. Öncelikle Royal Pass'ımızı alalım. Üçlü avantaj setinden yararlanmıştık. Elit olarak Royal Pass'ımızı aldık. Evet, aldıktan sonra parlak renkli ışıltı seti, Kadim Hatıra ve Bizon bizimle. Şimdi incelemeye başlamadan önce hemen şurada bize verilen ve M dokuz sezonunda kullanacağımız bu iki ödülümüzü alalım. Buradan U C'yi seçiyoruz. Evet, bunları aldıktan sonra tanıtımımızı sağladım. Bu sezon e, M dokuz sezonuyla birlikte kademelerimiz sıfırlandı, bilginiz olsun. Burada parlak renkli ışıltı seti ve biz onu belirtmiştik. Bu sezonluk yüklük R P kartını kullanan arkadaşlarımız için de bilgi verelim. Envantere geldiğinizde bu alt kısımda sol altta görüyorsunuz. Buraya bastığınızda şu aşağıya inerseniz R P üyeliği aldığınız için burayı aktif hale getirebiliyorsunuz. Yani İstediğiniz seti de buradan düzenleyebilirsiniz. Oyun içerisinde değişiklik yapmak isterseniz bilginiz olsun. Bu yeni gelen kıyafet bu şekilde. Biz ona da bir yakından bakalım. Bizon da gayet şık ve güzel duruyor. Kaldığımız yerden devam edelim. Burada maceraya çık. Bunu biliyorsunuz. U C'mizi veriyor. Seviye beşte parlak renkli ışıltı şapkası. Güzel bir saça benziyor. Parlak renkli ışıltı gözlüğü. Değişik ve güzel duruyor. Burada bir ipimiz var. Atlantik teknolojisi başlık olarak geçiyor. Bu da gayet şık. Bugün oyun oynarken başlığım yok diyordum. R P kartı veriyor. Avatar olarak M dokuzun avatarı. Atlantik teknolojisi el bombası olarak.
Burada e, buraya kadar gelmişken on beşe kadar, yani R P alamayanlar için bakalım bir R P kartımız var. Maceraya çık rozeti. Evet, burada on beşte okçu dansı mevcut. Bu R P, yani R P alamayanlar bunu direkt alıyorlar. Devam edelim. Evet, yirmide bir paraşüt var. Atlantik teknolojisi paraşütü olarak. Burada da süsleme mevcut. Royal Pass alanlarda. Evet, yirmi üçte sokak yarışçısı maskesi var. Burada yirmi beşte sokak yarışçısı seti var. Bunu R P almayanlar da kullanabilir. Üst kısım R P almayanlar, alt kısım ve üst kısım ikisi birlikte R P alanlara geliyor. Seviye otuza geldiğimizde Atlantik teknolojisi kaplama uçağı. Güzel, değişik bir uçak olarak görünüyor ve burada bir dans var. Wukong. İlginç ama kısa sürmüş. otuz beşte Q B Z için bir kaplama geliyor. Devam edelim. Evet, burada İlkel Yadigar Kar doksan sekiz. Gayet şık ve güzel duruyor. Bu sezonki ödüller güzel yani. Yine devam edelim. kırk beşe geldik. Ve zaten beklenen an diyebilirim. Wukong Prime. Bence gayet güzel bir kıyafet. Yani uzun zaman sonra gelen en güzel ellinci seviyedeki ödül diyebilirim. Yani bu sezonki ödüllere baktığımızda bence alınır. Yani daha önceki sezonlara göre bence kıyafet gayet güzel. Şöyle tekrar bir ön gösterimine de bakalım. Wukong hareketiyle birlikte. Üst üste üç sezon boyunca R P kartı alırsanız burada ikinci hafta görevlerini ücretsiz bir şekilde açabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu şekilde direkt görevi açıyorsunuz. Yeni gelen istasyondaki ödüllere de bir bakalım. Burada Excalibur olarak Burada M iki yüz kırk dokuz var. Tabi burada bu çarkları çevirerek ya da hani yüksek tutarlarda alabiliyorsunuz ama M iki yüz kırk dokuz ödül gayet güzelmiş. ellinci seviye olduktan sonra hani burası elli olduktan sonra dolmaya devam ediyor. Orada ekstradan yüz yirmi R P kartı vererek buradaki ödülleri açabiliyorsunuz. Şöyle üzerine tıkladığımızda bu sezonki ödüllerde neler var? Sezon on yedinin kıyafeti var. Sezon on yedinin arabası var. El bombası, süslemesi ve sezon sekizin Delta Team seti, paraşüt. Hani bunlar şu kenarlarında tik olanlar bizde mevcut olduğunu gösteriyor. ellinci seviyedeki kıyafetin asıl gösterimi bu şekilde. Biz de az önce kafalık takılı kaldığı için hani tam olarak görememiştik. Şimdi şöyle yapalım. Yani bence çok şık bir kıyafet ellinci seviyeye. Yani birçok kişinin de bunu tercih edeceğini düşünüyorum ben oynarken. Yani ben bile değiştirmem diyordum ama kesinlikle artık bir değişim şart gibime geliyor. Yani bence bu sezon alınır. Güzel kıyafetler var. Vermiş olduğu uçak, bomba. Dans az. Hani bu, bu sezon yine bir çanta göremedim. Yani yine kıyafetler, süslemeler var. Dans çok az bir şekilde. Yani iki tane var. Bir de şuradaki dans var. Kendi Kong dansı. M dokuz sezon Royal Pass tanıtım videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.